Herkese selamlar dostlar. Pusula'nın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Konumuz tabii ki de yine Bitcoin. Haftanın başına bir video çekmiştik malum düşüşle beraber. Kişisel gözlemlerimi söylemiştim. Bugün Cuma, bugünden itibaren hafta sonuna gireceğiz ve borsalar kapalı olacak. Bir piyasa biraz can sıkıntısı yapacak, hacimsizleşecek. Hafta sonu ve e, yeni haftanın başlangıcı biz neler bekliyor onlardan bahsedeceğim. Ama öncesinde e, öğrendiğim birkaç bilgi daha var, onları aktarmak istiyorum. Geçen videoda hani temel analiz adında düşüşü etkileyen unsurlardan bahsetmiştim hatırlarsanız ki işte bu A B D borsasının çöküşü, Japon borsasının çöküşü, işte üçüncü Dünya Savaşı'nın ortada olması, işte Biden'ler, Trump'lar vesaire. Ee, ama düşüşün en büyük etkeninin en azından beklentinin altında bir düşüş olmasının temel sebebinin Japonya olduğunu öğrendim. Onu da size şöyle izah edebilirim. Hatırlarsanız burada düşen bir kamamız var. Zaten tepeye geldikten sonra bir düşüş bekliyorduk. Hatta bununla ilgili short işlemleri açtık, sizlere paylaştım. yüzde üç yüzler, altı yüzler, T P'ler aldık, çok güzel. Ve bizim düşüşte beklentimiz elli dört bin bölgesiydi. Ama gel gör ki bu elli dört bin altına kırk sekiz binlere kadar e, ciddi mumlar attı. Arkadaşlar e, Japonlar bizden farklı bir sistem yürütüyorlar. Yani tüm dünyadan farklı bir sistem yürütüyorlar diyebilirim aslında. Japonya'da carry trade diye bir şey var. E, nedir bu carry trade? Nasıl yapılır? Ne kazandırır insan, anlatayım sizlere. Japon hükümeti çok uzun yıllardır ülkede faizi e, sıfır nokta sıfır bir olarak tutmakta. Hal bu olunca tabii halk da yatırımlarını faize koyaraktan kar elde edemiyor. Ya da mal alacağı zaman çok rahat bir şekilde kredi çekebiliyor. Böyle bir sistem var. E, parası olan Japon halkı Japon yenini yurt dışındaki bankalara sokaraktan faizi koyuyor. Oradan faiz kazandırıp ülkesine geri sokuyor. Parası olmayan halk şunu yapıyor para kazanmak için. Aslında ara kazanç sağlamak. Kendi ülkesinde bankasına gidiyor sıfır nokta sıfır bir krediyle, benim deyimimle faizsiz anlamına geliyor. Keşke bizim ülkemizde öyle olsa da maalesef değil. E, krediyi çekiyor faizsiz bir şekilde gidiyor Amerika'da, Almanya'da, cartta, curtta bir banka hesabı açıp burada parayı Japonya olaraktan faize koyuyor. Faiz süresi bittikten sonra parayı çekiyor, ülkesine geri getiriyor. Çektiği krediyi geri ödüyor. Faizden kalan para kendi cebinde kalıyor. E şimdi pazar günü saat dörtte, gece dörtte, pazartesiye bağlayan gün daha doğrusu pazartesi diyelim biz ona. Japon borsası açıldı. dört yirmi geçe Japon hükümeti açıklama yaptı. on beş yıl içerisinde faiz arttırımı yapacağız ciddi oranda. Bu halkta büyük bir paniğe yol açmış. Ee, içeriğinde şu var. Örneğin ben dün krediyi çektim sıfır faizle. Adam diyor ki bugün ben bugün faizi arttırıyorum. Benim dün çektiğim krediden ben faizi ödemek zorundayım. Paketin içinde bu var çünkü. Çok saçma ve ciddi bir korku sağladı tabii insanlarda. Çünkü on beş yıl içinde diyor. Bunu yarın on yıl sonra yapabilir, beş yıl sonra da yapabilir. Ee, birçok Japon vatandaşı hemen yurt dışındaki bankalardaki faizlerin e, faize bıraktıkları Japon yenleri süresi dolmadan bozaraktan ülkelere getirip kredileri kapatmışlar. Ve bu Japon halkının e, en çok kullandığı ülke de Amerika. E, bunu da belirtmiş olayım size. Amerika'daki bankalarda çok fazla hesapları varmış. Şimdi burada Japon borsası nasıl çökmüş oluyor ondan bahsedeyim. Bir anda Japon borsasından kredi çekimleri duruyor. Yani Japon bankalarından kredi çekme işlemleri duruyor insanları korkutan. Birincisi bu. İkincisi Japon şirketleri de artık banka kredileriyle iş yapmamaya başlayıp planları yapıyorlar. Şirketlerin hisse değerleri düşüyor. E dediğim gibi halkın büyük çoğunluğu parasını Amerika'daki bankalarda saklıyormuş. Amerika'daki bankalardan bir anda inanılmaz fazla miktarda Japon yeni çıkışı başlıyor. E, Amerika borsası da biliyorsunuz çok düştü. Tayvan'da da keza gene Japonlar çok fazla banka hesabı kullanmaktaymış. E, doğal olaraktan Japonlar burada biraz borsayı aşağı çektiler. İşte kendi borsalarını çektiler. A B D borsalarını çektiler, Tayvan borsalarını çektiler, Alman borsaları biraz etkilenmiş bile, yani hepsini biraz izlemeye çalıştım. Doğal olaraktan kripto borsaları etkilendi. Bizim de elli dört binden yukarıya long işlemlerimiz vardı. Maalesef çok olumsuz sonuçlandı. Stoplara gittik iki kez. üç kez stopa gittik. E işte copy trade hesabımızda ufak bir elli dolar hesabımız vardı. E, challenge yapmaya çalıştığımız, orada leak olduk vesaire. Hatta şurada aldığım karın belki de yüzde yirmi beşini ben düşüşte aldığım karını burada e, kaybettim yüzde yirmi beşini neredeyse. Bize bu saçma sapan pinleri bıraktı burada. E, yükseliş ardından geldi. Yeni çok var. Her zaman düzeltme yapar. Ama ben ne demiştim siz hatırlarsanız ki ben daha düşüşün bittiğine inanmıyorum. Benim görüşüm çok daha farklı. Uzun vadeli teknik analiz yapacağız. Ama buyurun öncelikle biz işte cumartesi pazar ne yapacağız? Pazartesi salı nasıl bir haftaya başlayacağız? Bunları incelemek istiyorum sizlerle beraber. Birkaç göstergeden yararlanacağız. Fibonacci'den yararlanacağız. Teknik anlamda nasıl işleme girebiliriz? Yani çünkü biz e, durmadık. Ufak ufak dosta işlemler aldık ya, aslında bugün çok daha büyük. Dün Sui'den vurduk. yüzde dört yüz T P'ler bugün Ethereum yüzde üç yüz seksen birler seksenler X R P'den vurduk. E, Saga verdik bugün çok güzel gitti diye hatırlıyorum Saga'nınki de. Yani sürekli zaten işlem paylaşıyorum. Kişisel işlemlerimi yani bu dönemde hani yazmadan Telegram'a da e, marjinimi daha düşük tutmaktayım. E, ne zaman ne olacağı belli olmadığı için ama durmadık. İşlem yapmaya devam ettik. Telegram kanalım herkese açık. Telegram kanalım tamamen ücretsiz. Ücretli. Açıklamada linki bulunmakta dostlarım. Şöyle bir şey geldi başıma. E, benim adımla iki kişi daha hesap açmış ve e, bazı takipçilerinden kar ortaklığı vesaire dolandırıcılık yapma çabası. Ben kimseye mesaj atmam. Onu belirteyim. Ben kimseden e, para da talep etmem. Para talep etsem bu işi ücretsiz yapmam. O yüzden e, benim adımı kullanaraktan para talep eden veya size mesaj atan varsa inanmayın. Ben değilim o. Benim kanalımın linki aşağıda açıklamada mevcut. İşlemlere bakmak, değerlendirmek istiyorsan gelip bakabilirsin her zaman. Herkese açıktır. Dönelim analizimize.
Arkadaşlar dört saatlik öncelikle inceleyeceğiz. Yükselen zaten durum ortada. Ancak son e, yaklaşık olarak yirmi dört saattir yükseliş durdu ve düşüşe geçti. Sebebi şöyle bir e, duvarımızı, göstergemizi açalım arkadaşlar. Hani bu ne bir gösterge, ondan da bahsedeyim. Hareketli ortamda belli başlı destek ve dirençleri gösteriyor diyebilirim ama hareketli ortamda hani burası destektir diyebileceğim şekilde bir olay değil arkadaşlar bu. Hareketli ortamdaki likidasyonları R S I'den destek alaraktan bize optimize ederekten sunulmuş olan bir gösterge, sunulmuş olan bir gösterge. Zaten bakarsanız duvarımızın temas bölgemize yaklaşık oradan bir beş altı saat kadar duraklamamız olmuştu. Ardından bir üst bölgemiz kıramadık zaten burada da e, altmış iki bin altı yüz elli beşe kadar çok ciddi bir pim attık. Pimimiz çok uzun. Yani kuvvetli bir sat baskısı var. Bu kadar uzun bir pimden sonra zaten long gitmesi çok sürpriz olurdu bizim için. Aşağı yönelmiş durumda şu anda. Sadece tabii göstergeme bakaraktan da bunu söylemek yanlış olur. Ee, beni bilen bilir. Ben Fibonacci adamıyım arkadaşlar. Kişisel Fibonacci ayarlarım da eğitim serisinde Fibonacci'li bir videom var. Açın Fibonacci ayarlarımı, değiştirilmiş ayarlarımı ve nasıl çektiğimi orada paylaştım. üç ya da beş dakika olması gerekiyor. Oradan öğrenebilirsiniz. Şimdi dostlarım, Fibonacci'yi şöyle çekecek olursam dört saatlik düşen Fibonacci'mde sarı bölgede duraksamışız elli dokuz bin sekiz yüz doksan bir, elli dokuz bin sekiz yüz hatta diyebilirim ben buna. Duraksamışım ve bir tepki almışım, tekrardan yukarıya kırmaya çalışıyor. Ancak pimlerimiz burada olduğu kadar uzun olmasa da hala çok uzun gözükmekte. Fibonacci'nin bittiği yer elli dokuz bin on altı, yani elli dokuz bin seviyesi diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu da unutmamak adına buraya bir çizik bırakıyorum öncelikle. Oraya beyaz çiziğimi attım. Diğer bir göstergemden destek almaya gidiyorum hızlıca. Geldik diğer göstergemize. Şimdi burada Fibonacci'mi kaldıracağım. Zaten aynısı çizili. Arkadaşlar burada baktığınız zaman e, kesişimden sonra bakın düşen trendde alttan gelen dema desteğiyle beraber kesişimden sonra yükseliş artmış durumda. Ancak şu an teması çok yakınım. Bu temas başarılı olarak gerçekleşirse ki bakıyorum temas bölgesi de elli dokuz bin iki yüz on bir. Ortalamada bunlar yer değiştirebilir, size söylüyorum. Ve benim de Fibonacci'min bittiği yer elli dokuz bin yirmi dokuz. Yani ben yakın zaman içinde elli dokuz bin, elli dokuz bin yirmi dokuz, elli dokuz, elli sekiz bin dokuz yüze kadar gözlemem muhtemel. Aldım bunu cebime koydum. Haricen düştük, tutunamadık. Nereye kadar gidebiliriz? Şimdi bir çizik daha atıyorum burada. Onu da ama atmadan önce bunun da bir hareketli ortalamalara sahip olduğunu ve ortalamanın düşüş devam ederse bunun da şöyle gideceğini varsayarsam benim bir sonraki destek bölgem şurası olacaktır. Neden burası diyorum? Zaten daha önce burada duraksamamız olmuştu. Bu çizdiğimiz de burada kalsın. Bir diğer göstergemden yardımcı almaya, yardım almaya devam edelim. Şimdi temel destek ve dirençlere bakarsak dört saatlikte aralığımız çok geniş ve destek ve direncin tam arasındayım, arasındayım diyebilirim. O yüzden bunu biraz daha yakından izlemek için bir saatliğe geçiş yapıyorum. Bakın bir saatliğe geçiş yaptığım zaman burada beni bekleyen ilk destek bölgem neresiymiş dostlarım? Beni ilk bekleyen destek bölgem yirmi yedi bin üç yüz elli altı bin yedi yüz yirmi yedi arası. Biz burada ne demiştik? elli altı bin dokuz yüz altı. Yani benim bu destek bölgemin tam alt kısmı. Şu an bizi burada bir düşüş bekleyebilir. Yani fiyat bu noktadan öncelikle buraya gelip biraz dalgalanıp ardından buraya sert bir düşüş alma ihtimali muhtemel. Hafta sonu mu gelir, hafta açılışıyla beraber mi gelir, birazdan mı gelir bir şey diyemiyorum. Ancak şu an Fibonacci'mde göstergelerim de bana kısa vadede bir düşüş göstermekte. Kişisel görüşüm, hala ve hala söylüyorum. Ben bir yükseliş, bir A T H beklentisi içerisinde değilim. Hala piyasada şunu söyleyenler var. Bu düşüş son düşüştü. Geliyorum şöyle bir diye. Açalım Twitter'ı, tamam mı arkadaşlar? Hashtag B T C A T H, A T H yazalım. Ve tarihsel olaraktan bakalım. Rica ediyorum. Şu düşüşü yaptığı zaman bu düşüş son düşüştür diyen kişi. Şu düşüşü yaptığı zaman bu düşüş son düşüş diyen kişiyle bu düşüş son düşüştü A T H başlı diyen kişilerin hepsi aynı. Her düşüşte aynısını söylemekteler ama hiçbir teknik temel bilgiye sahip değiller. İşleri tamamen algı yönetmek, işte fenomenlikten mi para kazanmak değil. Ne bileyim referansla müşteri, insan çekip onlardan komisyon sağlamak değil, bilmiyorum artık o kısmını. Ama çok ciddi algı yönetimi var. Twitter'dan uzak durun. YouTube'da da herkesi değil belli başlı kişileri izlemeye çabalayın. Çünkü bazıları gerçekten çok saçma. Ben şeyi gören, şeyi çok görüyorum. E, bu gösterge yüzde doksan dokuz kazandırıyor. Hiçbir gösterge tek başına yüzde doksan dokuz kazandıramaz güzel kardeşim. Onu da unutmayalım. Şimdi düşüşün devam etmesini düşündüğümü altını çize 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 söyledim. Neden bunu düşünüyorum? Ben dediğim gibi Fibonacci adamıyım. Her zaman Fibonacci ile işlem yapıyorum. Fibonacci'mi çizdikten sonra göstergelerinden gelen hareketli destek ve dirençlerimi ve sabit destek dirençlerimi alırım. R S I'mi kontrol ederim. Dema'dan destek alırım. Likidasyon haritası her zaman tekmelerimin arasında açıklığı sürekli kontrol ederim. Gelirim sürekli açgözlülük korku endeksine bakarım. Bitcoin dominansına bakarım. Yani bütün verileri alıp harmanlar, ardından işlem alırım. Şimdi ben burada biraz geniş çaplı bakmamız lazım arkadaşlar. Yani bir haftalık mı bilmiyorum. Durum pek işler açısı değil. Bakın benim Fibonacci ayarlarım yüzde doksan civarında güzel sinyal vermekte. Bakın çok uzun bir zaman diliminden bahsediyorum. Haftalığa aldım yani burası e, baktığımız zaman Mart ayını göstermekte artık. Şu dönemde biz yine Fibonacci'mizi çizmiştik şu şekilde ve tepki aldığım bölgeler burası oldu. Ardından Fibonacci uzatması ile aşağı gitti. Keza bir sonraki düşüşte de yine biz burada Fibonacci'mizi belirlemiştik. Fibonacci'miz bakın nokta atışı burada haftalık olarak çalıştı. Haftalıkta ve tamamen kendi ardından yine Fibonacci uzatmasıyla aşağı gitti. Şimdi burada henüz daha bir tamamlanmış Fibonacci yok. Bu arada şunu da söyleyelim. Bakın burada da yükselen Fibonacci'miz çok güzel çalıştı arkadaşlar. Çok ufak farklarla sadece tamamladı kendisini. O yüzden de yüzde doksan oranında Doğru şekilde maksimum düşüşleri gösteriyor. Düşüşün tamamını verecek diye bir kaydı yok. Maksimumunu gösteriyor biz Fibonacci'miz. Baktığınız saat, gün, hadi haftalık bazında. Şimdi arkadaşlar eğer biz bu haftayı altını çize çize söylüyorum. Bakın altını çize çize söylüyorum. elli sekiz bin yüz elli elli sekiz bin yüz ellinin altında kapatırsak eğer bizi bekleyen senaryo şu olacak. İki tane kırmızı mumu yakmış olacağım. Bak şimdi güzel kardeşim. Benim Fibonacci'm diyor ki burada otuz sekiz bin altı yüz kırk yedi. Linç sayfası gelecek, yine bana yorumlarda sallayacak. otuz sekiz bine düşerse Bitcoin biter, daha yükselemez, cart curt cart curt. Ya biz bunları iki bin on dokuzda da söyledik. iki bin on yedide aynı düşmez dediğimiz seviyeye düşer, çıkmaz dediğimiz seviyeye çıkar arkadaşlar. Kırılmayacak destek direnç yoktur. Dönüyorum bakıyorum. Göstergem de bana ilk şu anda kırk sekiz bin altı yüz otuz bir bölgesi olduğunu söylüyor. Ha, gelip sarıdan dönebilir belki. Ya da bunu bir duraksayabilir. Tamamlamaz belki Fibonacci'yi. kırk altı bin altmış üçe gelmesi kesin olur diye düşünüyorum. Kişisel görüşümdür bu. Eğer dediğim gibi hani elli sekiz bin yüz ellinin altını kapatırsak biz pazarı pazartesiyi bağlayan gece saat sıfır üçte buranın altını kapatırsak bizi bekleyen seviye sırasıyla kırk sekiz bin altı yüz otuz bir, kırk altı bin altmış üç ve ardından altmış sekiz bin kırk yedi. E biz ne söylemiştik? Bu göstergelerimiz hareketli ortamda bize göstermekte. O zaman zaten bu seviyelerin bu şekilde geleceğini üç aşağı beş yukarı düşünebiliriz. Burada bir kesişimle beraber net buraya kadar düşüş sağlayabiliriz. Bu bir ihtimaldir. Bunu lütfen unutmayalım. Bu her zaman aklımızda olsun bizim. Tek bununla da bitmiyor. Bak geldim order block sadece haftalıkta aşağıda beni bekleyen desteklere bakıyorum arkadaşlar. Order block bana verdiği ilk destek otuz iki bin beş yüz elli altı bölgesi. Yani buraya gelene kadar zaten ki bakarsan hani bak şu bölgelere tekabül ediyor. Tabii çok daha yakından çizmiş o aslında ama yani şu bölge zaten daha önce direnç olan bölgemdi benim. Tabii altta bir e, destek bölgem daha var. Orayı göstermek istememiş, göstermemiş. Çok doğru çalışmamış burada. Orası da çizecek olursam şöyle biraz daha üzeri kalmış sağdakinin. Aynen. Nereymiş arkadaşlar? kırk altı bin ile kırk iki bin arası. E zaten biz burada kırk altı bin olduğunu, kırk sekiz bin olduğundan bahsetmiştik. Gene kıramadı. Onun altındaki direnç bölgem bakın. Şu mumların üzerine alıyorum. Kıramamış ya daha önce orayı. Uzatırsam otuz sekiz otuz yedi bin. Yani bunlar uzak şeyler değil. Fibonacci'miz tabii şu anda haftalık kapanmadığı için bize bunu sağlamıyor dediğim gibi. Haftalık kapanışı elli sekiz bin yüz ellinin altında yaparsa, yani kapanışımızı kırmızı yakarsak bizi bekleyen senaryo er ya da geç bu şekilde olacağını düşünüyorum. Hala ve hala A T H'ın mümkün olduğunu düşünmüyorum. Yükselişin devam etmesi için bir tane günlük mumu net bir şekilde kapatır. Derim ki tamam. O zaman abi Kama'nın tekrardan şöyle gününe geçeyim. Kama'nın tekrardan zirve bölgeleri bir daha yoklayacağıma inanabilirim. Bunlardan kamayı kırar, retest yapar dedim tamam A T H geliyor, ben de hatta bu yöne geçerim direkt. Ama altmış dört binin üzerinde şu bölgede yani günlük mumlarda bakıyorum. Benim Göstergenin orta Bollinger'ını üzerinde mum kapatamaz ise eğer iki gün boyunca ben bu yükselişe inanmam, bu düşüşlerin devam edeceğini savunmaya kesinlikle devam ederim. Gap boşluğundan bahsedip durdum. Gap boşluğu videosunu çektiğim zaman altında gelen hayvani kötü yorumlar vardı. Bazılarını sildim, bazılarını silmedim ve size açık net şunu söyledim. Videonun içinde diyorum ki bunu bir hafta on gün içinde, yalan olmasın iki hafta içinde kapatmazsa eğer bu bizi süründürür. Ani pump ve dumplar gelir dedim. Gap boşluğunu şu anda kapattık. Tamı tamına yirmi yedi günde iki haftada kapatmadı. Ardından bizi çok güzel süründürdü. Gap boşluğunu kapatırken aşağı düştü de bir gap boşluğu bıraktı. Sağ olsun onu da bugün kapattı zaten. Şu an bir gap boşluğumuz yok. Bu bizi mutlu ediyor. Likidasyon haritama bakacak olursam eğer yukarıda sadece ve sadece altmış üç bin beş yüze kadar likidasyonlar bulunmakta. Ama aşağıda inanılmaz likidasyonlar var arkadaşlar. Bu likidasyonlar kırk dokuz bin altı yüz liraya kadar inmekte. Yoğunlaşmış olaraktan da hatta elli dört bin bölgesi diyebilirim. Yani önümüzdeki üç dört gün içinde bunları almaya yönelik hareket yapmak isteyeceklerdir. İsteyecektir çünkü e, şu Telegram'da şurada paylaşmıştım sizlere. Bak burada veri veri kalem kalem hepsini paylaştım ve neyin ne olduğunu açıklamaya çalıştım. Yani bu veriler nasıl okunur? İsterseniz onunla ilgili video çekerim sizlere. Korku ve açgözlülük endeksi, ben o videoyu çekerken pazartesi günü yüzde on yedi korkuydu. Ancak şu an ciddi bir artışla yüzde kırk sekiz açgözlülüğe geldi. Açgözlülük endeksi arttıkça likidasyon toplamaya coin gitmeye başlar. Bak bunu unutma. Açgözlülük in, e, özellikle ve özellikle yüzde elli beşin üzerine çıktığı zaman piyasa yön değiştirmeye başlar. Gider önce bir likidasyonları toplar, gidecekse yoluna öyle devam eder veyahut düşmeye ya da yükselmeye devam eder. Dominansı çektiğim zaman gerçekten yükselişteydi. Ancak şu an sabit kalmış. Dominansın sabit kalması bizim için çok değerli. Bitcoin dominansı artması iyi bir şey değil arkadaşlar. Eğer altcoin yatırımcısıysanız ya da altcoin yatırımcıları için Bitcoin dominansının artması altcoin'lerin sıfırlanması anlamına gelir. Yani sıfırlanmasına kastım sıfır dolar olacak değil de çerez diyeceğimiz Türk lirası gibi değersiz olacağı anlamına gelir. Ethereum dominans düştükçe düşüyor, düşmeye devam ediyor. Onu da burada açıklamıştım. Hatta şöyle yazdığımda okuyayım sizlere. Ethereum dominansı hiçbir şekilde yükselme belirtisi vermeden düşmekte. Bu da Ethereum E T F'nin artık hype'inin bittiğini göstermekte. Yani Ethereum E T F'nin şu an hiçbir hype'ı kalmadı. Ethereum E T F ile Ethereum'un bir A T H yapması artık söz konusu dahi değil. Bilginiz olsun. Total Market Cap'te güzel bir artış var. Bu altcoin'ler için ilerleyen günlerde ufak long pozisyonları alınabilir dedim. Ya dün Sui'den inanılmaz bir şey oldu. Yani arkadaşlar on x kaldıraçlı işlemle sekiz saatte yüzde dört yüz aldık. Ee, Benim beklediğim şuraya bir liste almışım. Total DeFi Market var arkadaşlar. Yükselişi devam etmekte ve önemli bir desteği kırmıştı. Direnci kırmıştı. Onu destek yapmıştı. Tutunursa eğer Pendle, Lisa, Uniswap, Aevo ve Ethereum Fee'de bir yükseliş gelebileceğini söylemiştim. Dediğim gibi de burada DeFi Market Cap'in onu koruması ve destek yapmasıyla çok güzel long verdi bizlere ve çok güzel karlar aldık. Şu an piyasa geneline baktığımız zaman e, <laughs> yani şu açgözlülük endeksinin artmasını düşünürsek geri kalan her şey olumlu gözükmekte. Bu açgözlülük endeksi de arttığı için yüksek ihtimal Bitcoin'de dediğimiz gibi elli dokuz bini yakın zamanda, ardından da elli yedi bin elli altı bin aralığına kadar gelmesi muhtemel. Ondan sonra olup bitenler işte formasyonları, Fibonacci'leri tekrardan inceleyip aşağı mı gideceğiz, yukarı mı gideceğiz, yavaş yavaş mı gideceğiz, hızlı mı gideceğiz beraber bakıp göreceğiz. Şu an için değil. Ee, bu alt sinyalinin de kapalıp sat sinyaline dönmesi için arkadaşlar Bitcoin'in elli sekiz binin altında kırması lazım. Kırıp burada sat sinyalini yakarsa zaten şöyle bir test yapar ve ardından dalgalı bir şekilde düşüşüne devam eder diye düşünüyorum. Tabi bu bir öngörü, kahinlik yapmayacağız, onu izleyerek göreceğiz. Ama henüz daha alt sinyalini kapatmış değil bizler için. Bitcoin için size anlatacaklarım bugünlük bu kadar. E, hafta sonu olabildiğince video çekmeye ve analiz etmeye ve işlem vermeye çalışacağım. Dediğim gibi Telegram kanalım tamamen ücretsiz, gelebilirsin burada. Ben işlemlerimi paylaşıyorum. İşlemlerin sonuçlarını da her gün paylaşıyorum. Nasıl paylaşıyorum? Bakın mesela dün verdiğim T A O, C T O, S U I, S K L, F vesaire bütün işlemlerin sonucunu bir gün sonra bakıyorum. Bak bunu vermiş, S iki bunu vermiş, T A O bunu vermiş, C T O iptal olmuş, S U I bunu vermiş, F E T bunu vermiş. Hem işlemleri paylaşıyorum, ertesi gün size sonuçlarını şeffaf bir şekilde paylaşıyorum. Kendi T P'lerimi nerede aldığımı, stoplarımı nereye koyduğumu paylaşıyorum. Kanalım ücretsiz. İzlemek, değerlendirmek istersen gelebilirsin. Ee, benim çıkarım ne olabilir? Bana nasıl destek olabilirsin? Bana destek olmak istiyorsan ben işlemlerimi Bitget'te yapmaktayım. Ee, aşağıda linkinde Bitget'e kayıt olup işlemlerini burada yaparsan bana destek olmuş olursun. Önümüzdeki haftalarda bir copy trade daha açacağız. Bu sefer geçen sefer gibi elli doları beş yüz dolarlık bir challenge yapmayacağım arkadaşlar. beş bin dolarlık bir kasayla başlayacağız. Pazarın biraz daha sabit, stabilleşmesini bekliyorum. beş bin dolarlık bir kasayla başlayacağım. Copy trade de herkese açık olacak. Ee, onu da kaçırmamak için buyur gel referansıma kayıt olabilirsin muhakkak. Orada biraz daha stabil işlemler, yani daha garanti gözüyle gördüğüm işlemler alıp yüksek marjinde düşük kar, düşük R O I'lar alıp kar elde edeceğiz. Yavaş yavaş kasamızı beş binden on bine doğru çıkartmaya çalışacağız. Tahmini de herhalde bir üç dört hafta diye düşünüyorum. Daha önce yüz doları on bin yapıyoruz. Tam yirmi dokuz günde yapmıştık ama aşırı riskli işlemlerle yaptık. Çok kez stop olduk. Çok kez risk atmak zorunda kaldık. Bu copy trade'de maksimum on ve yirmi x işlemler alacağız. Onu da değerlendirmek için her zaman Telegram'a gelebilirsin, beni takip edebilirsin. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda size birazcık e, göstergeler ile işlem nasıl alınır onu göstereceğim. Sürekli analiz, analiz yapıyoruz ama göstergeleri yorumlamayı, hatta hatta piyasa verilerini Nasıl yorumlamalıyız onu öğreteceğim ve F E D kararlarını nasıl yorumlamalıyız anlatacağım sizlere. Çok yanlış yorumluyoruz o F E D kararlarını, çok yaktı. Kendine iyi bak, hoşça kal.